Gün doğdu yerin yok olmuş yürek sen, yalanmış her sözün doğar yürek sen.
Sen.
Can dedim candan yedim hep tekme, başımlardayken bırakıp gitti, kaybolup gitti.
Aha aha. De de.
Çekilmez derdimiş kahpelin yarası, melhemi de yok ki Zeynel alıp süresin.
Canım başımsın.
Başımlardayken kaybolup gitti, bırakıp gitti. Çekilmez derdimiş sevda yarası, melhemi de yok ki kardeş alıp süresin. Beni sevdasıyla bırakıp gitti, terk edip gitti.